Arkadaşlar, Oyuncaklar Dünyası'nın yeni bölümleri sizinle. Yakında ama çok yakında. Tamam mı? Bu videoya da abone olun, like atın. Yani artık olalım bir 100 ya. 100 alalım bak. Ondan sonra 20 like daha atın, abone ol yani. Abone ol.
Oyuncaklar Dünyası'nın yeni bölümleri çok yakında başlıyor.
DJ. Senin adın neydi ya?
DJ mi?
Evet, DJ size. Değil mi?
Hayır. Dış sesim.
Dış sesin. Ne yapıyorsun?
Evet. Yeni bölümler çok yakında.
Evet, çok yakında.
Belki yarın. Belki yarından sonra.
Bana bir şey sormak istiyorsan ayağımı kaşıyorum. Aynı parktaki gibi.
Yeni bölümleri çok başlıyor.
Yakında. Başka kişiler, başka adamlar ve şehri başka bir yere kuracağız.
Evet.
Yani farklı.
Oyuncaklar Dünyası'nın yeni bölümleri çok yakında başlıyor.
Bay bay.